Merhaba canlar. Bugün aşka giden yol, adım adım aşka giden yol açılımımızı yapalım. Yine iki ayrı desteğiyle kolektifte rehberliklerin, mesajların, sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Şimdi burada hali hazırda var olan bir ilişkiyle ilgili rehberlik alacaklar olabileceği gibi şu anda belki yeni bitmiş bir ilişki vardır. O ilişkiyle ilgili bir geri bildirim olacaktır ya da genelde bir ilişki kalıbınız vardır. İlişkiyle ilgili yerleşmiş bir takım kalıplar vardır alanda. Farkında olmanız gereken, bunlarla ilgili bir farkındalık kazanacağınız bir açılım olacaktır. Çünkü aşk hayatınıza dair şifa dolu bir açılım bu. Aşk hayatınızı iyileştirebilmeniz, sağlıklı bir hale getirebilmeniz için, güzelliklere ve mucizelere açılabilmeniz için kıymetli bir rehberlik aracı olarak bu, bu açılımı yapacağız. İki ayrı desteğiyle, iki ayrı sembolizasyon görüyorsunuz. Hangisine çekiliyorsanız sezgisel olarak çekildiğiniz seti izleyebilirsiniz. Birinci grubun sahibi dostlarımızla açılımı yapmaya başlamak istiyorum. Evet, birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın aşka giden yolda adım adım onlara sunulacak rehberlikleri nelerdir? Mesajları sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi arkadaşlar. Burada o kadar güçlü bir şekilde belirli bir mesaj veriliyor ki anlatamam. Şimdi burada bazıları bir ilişkiyi bitirdi. Yani gitti ilişkiden gittiğini düşünüyor ama bir türlü gidemiyor. Aklından çıkaramıyor. İlişkiden enerjetik olarak özgürleşemiyor. Bazısı da hali hazırda bir ilişkinin içinde fakat ilişkinin bitmesi gerektiğini kabullenemiyor. Çok net bir şekilde dümdüz söyleyeceğim bunlar ama ayrı ayrı alanlara değiniyor olacağım elbette. Birinci grubun sahibi dostlarımıza bu anlamda olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı, destekleyici mesajı da sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. O da burada dursun. Bilgelik gerekecek, evet zaten.
Yani gerekli olan bu canlar, bilgelikle yaklaşmanız gerekecek. Artık perspektif geliştirme zamanı gelmiş. Şimdi ilk etapta odaklanmanız gereken temel enerjide zaten ne görüyoruz? Dünya. Nedir? Bir döngü tamamlandı diyor size sistemden gelen yanıt. Koca bir döngüyü tamamladın. Artık mezuniyet zamanı. Artık bu döngüden öğrenecek, deneyimleyecek bir tecrübe kalmadı. Burada kapanışları yap, ruhsal kavrayışlarını yaşa, tecrübeleri süz, deneyimleri süz ve yüklerden özgürleş. Yeni bir döngü seni bekliyor. Olasılıklar denizinin içine atılma zamanı. Şimdi burası temel enerji olarak verildiğinde bir döngüden özgürleşemiyorsunuz demek ki, kapatamıyorsunuz, e, bırakamıyorsunuz. Ama enerjetik olarak, ama zihinsel olarak, ama duygusal olarak, ama fiziksel olarak. Burada zaten dirençleriniz bölümünde mahkeme kartını görüyoruz. E, uyanış ve bırakışa karşı direnç var burada canlar. Yani burası sizi sarsıyor artık sistem burada. Uyan, uyan. Daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha iyi bir ilişki yolu, yöntemi var. İlişki deneyim alan, alanı ya da alanları var. O yüzden artık peki sen bunun için neleri ve kimleri, hangi oluş biçimlerini, hangi ilişkiyi ya da hangi bağları bırakmaya hazırsın diye sorar size bu kart. Ve kendini de sorgulamanı ister burada. Yani ben kimim? Ee, benim yolum nedir? Amacım nedir? E, ben nasıl bir e, oluşla ilerlemeliyim? Bana uyumlu olan oluş biçimi nedir? Hak ettiğim nedir? Yani bunlara bakın lütfen, yüksek benlikle, ilahi rehberlikle güçlü iletişim kurma zamanı burada o kavrayışı yaşama aşamasında. İşte burada bilgelik, bilgelik baykuş ruhu. Şimdi devamlı konuşuyoruz. Benimle ilk kez karşılaşanlar varsa baykuş karanlıkta da görebildiği için ve bir kartal kadar heybetli olduğu için e, gece kartalı der şamanlar. Yani çok güçlü bakış açısı, karanlıkta kaldığınızda dahi güçlü bakış açısı, perspektif geliştirebileceğiniz bir e, bilgelik boyutu var burada. Ama ne yapmak gerekir? İçselleştirmek gerekir. E, o bilgelikle bağlantı içinde bağlantı kurmayı başarmak gerekir. Çünkü belli ki sizi bu bilgelikten koparan bir oluş biçimi var. Peki burada e, içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi iletişim, sosyallik, girişimcilik, e, yeni bir şeyler deneyimlemek, yeni sosyal çevrelerin içine girmek, e, işte belki biraz gezmek, tozmak, seyahat etmek, yeni yetenekler, hobiler edinmek, hareketlilik öneriliyor burada size. Canlılık, dışa dönük, yaşama, yüzü yaşama dönük ama yani dış, yani biraz bu, bu, buradan çıkarak, yani bariz bir şekilde Ee, ama zihinsel olarak bahsettiğim gibi nasıl çıkılması gerekiyorsa artık dış dünyaya açılma zamanı ve yaşama enerjisi, yaşama gücüyle, sıcak bir oluşla ve kim olduğunuza sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkarak tekrar hatırlayalım ateş elementi, e, yani ben alanımıza tutku ve sevgiyle sahip çıkmamızı ister bizden. Tekrar özümüze, kişiliğimize, karakterimize, hedeflerimize, amaçlarımıza, yani burada yapıcı bencillik çalışacak. Ee, yani kendinize ve yaşamınıza ve yaşama gücünüze, yaşama sevincinize, yaşamsal ışığınıza odaklanmanız gerekiyor. Ee, içsel sorumluluk, şey, affedin, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Yorgunsunuz, yüklerden özgürleşme zamanı deniyor burada size. yüz kilo yükle yokuş yukarı yürümeye bir son ver artık. İlişkiyle ilgili ya da sizin bir takım inanç sistemleriniz, davranış kalıplarınız, bağımlılıklarınız vesaire nedir sizi yoran burada? Sükunet içerisinde artık bu yüklerden özgürleşme zamanı geldiğini kabul etmeniz gerekiyor. Korkularınız bölümünde şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle şeyler olabilir. Ya daha iyisini bulamazsam, ya zeminsiz kalırsam, ya yalnız kalırsam, ya terk edilirsem, ya başarılı olamazsam, ya vesaire diye tutunuyor bir kısmınız burada. Bir kısmınız da zaten hali hazırda yeni, yeni döngü, yeni ilişkisel döngüyle ilgili bütün bunlardan bağımsız kaygılısınız. Ee, benim için çark dönecek mi, dönmeyecek mi, ben hiç mutlu olamayacak mıyım, olabilecek miyim vesaire gibi kaygılar var burada. Manasızdır bu adımları birer birer attığınızda. Yani burada bariz bir özgürleşme gerekiyor. Zaten görüyoruz ilerledikçe bu mesaj gittikçe güçleniyor burada. Burada yapmanız gereken en akıllıca eylem, e, yani şimdi canlar bazıları için kesinlikle toksik bir ilişkiye geliştirilmiş bir bağımlılık var burada. Ama kolektifin geneli için e, yapmanız gereken en akıllıca eylem alanınızdaki gölge e, oluşlara bir ışık tutun bakalım. Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, terk edilme korkusu, reddedilme korkusu, devamlı onaylanma ihtiyacı, sevgi açlığı, ilgi açlığı, ben bilemem. Çünkü biliyorsunuz bizi e, ilişkilerle ilgili köklerimizi sarsan bazı inanç sistemlerimiz, davranış kalıplarımız, oluş biçimlerimiz, tutumlarımız vardır. Nedir burası? Bir bakın bakalım.
Yanı sıra bağımlılıklar tabii ki, yani ev şeytan dediğimizde bağımlılık alanı, bir, bir kısmınız bir ilişkiye bağımlılık geliştirdiniz ve onun alt parantezlerinde az önce saydığım, şu an benim aklıma gelmeyen e, doneler var. İşte özgüven, özdeğer eksikliği, şu bu. Şimdi burada varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi, yıkılıp dökülen bir şeye tutunuyorsunuz. Yani artık yıkılıp gitmesi gereken sıkışmış eski enerjiye tutunuyorsunuz. Dediğim gibi bazıları enerjetik olarak tutunuyor buraya. Bir şey çoktan yıkıldı, gitti, sarsıldı, döküldü. Ama kabullenemiyorsunuz bir türlü. Bazısı da şu an çoktan sarsılan bir ilişkinin içinde, yıkılan bir binanın içinde tutunmaya, durmaya çalışıyor. Bir bakın bakalım şimdi artık e, yani korku, bakın arkadaşlar burada bunu da kaygıyla yaparız. Niye buraya tutunuruz? Çünkü işte tekrar zeminsiz kalma kaygımız vardır ya da terk edilme kaygımız vardır ya da başarı, başarı dış, işte örneğin dış dünya ile ilgili bir imaj kaygınız vardır. Ben şimdi bu ilişkiyi e, işte bitirirsem işte şuna rezil olurum, aileme rezil olurum falan filanlarla tutunuluyordur buraya. Ben bilemem. Bilgelik çalıştırılması gerekiyor artık burada. Bildiğim bir şey varsa o. Ee, yani bunu hak ediyorum, buna değerim, özgürleşmeyi, taptaze döngülere adım atmayı, olasılıklar denizinin içine atılmayı, kendimi seçmeyi, yaşama gücümü, yaşama sevincimle dış dünyaya açılmayı hak ediyorum demeniz gerekecek. Meselenin özeti bu canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın aşka dair yaşamlarında adım adım aşk yolculuklarında onlara sunulacak sevgi dolu rehberlikleri alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Odaklanmanız gereken temel enerji, dirençler, İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, Yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi birinci gruba benzer bir hal var burada ama şöyle bir fark var. Orada çok daha güçlü bir e, özgürleşme vurgusu vardı. Burada, burada da bir özgürleşme vurgusu var. Ee, ama biraz daha farklı bir durumda görüyorum. Bir, bir saniye arkadaşlar, bir zihnim dağınık bugün, kusura bakmayın. Hepsini anlatacağım. Şimdi ikinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı, adım adım aşka giden yolda onlara sunulacak en güçlü, en sevgi dolu rehber mesajı da aldım, kabul ettim. Atılım zamanı. Pekala, şimdi bakın. Bazıları bir ilişki içerisinde ve ilişkiyle ilgili farkındalıklar yaşaması gerekiyor. Bazıları bir ilişki bitti ama işte bir türlü ilişkilerle ilgili itimat alanınız sarsılmış olabilir ve yeni bir ilişki döngüsüyle ilgili tereddütlüsünüzdür. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Ben sırasıyla anlatıyor olacağım. Odaklanmanız gereken temel enerji de zaten ilişkilerle ilgili kaygılardan özgürleş. E, ilişkilerle ilgili karşılığını alamama kaygısı, zafiyet kaygısı, reddedilme kaygısı, onaylanmama kaygısı e, vesaire, bütün bunlardan özgürleş. E, kaynaklarını koru, saçma, okey, ama paylaşmaya gönüllü ol. Yani işte olur ya, biz yıkıcı, kırıcı, dökücü bir şey yaşadıktan sonra ürkeriz sevgimizi paylaşmaya, zamanımızı, sadakatimizi paylaşmaya. Çünkü zarar görme kaygımız vardır bilinçaltımızda. Şimdi artık paylaşmaya, ya ama ama parantez içinde homojen paylaşıma açılma zamanı. Şimdi daha önceki ilişkinizde ya da ilişkilerinizde gereğinden fazla özverili olduysanız ya da kaynakları tuttuysanız, katılık içindeyseniz, objektif olalım bu konuda. Çünkü bazen ilişkilerin içinde ya çok özverili oluyoruz ya da kaynakları sıkı sıkı tutuyoruz, katı oluyoruz, esneklikten uzak oluyoruz, hoşgörüsüz, anlayışsız olabiliyoruz, dramatik ve huysuz olabiliyoruz, değil mi? Burası merhamet, şefkat, cömertlik, paylaşım, e, diplomasi, uzlaşma, anlaşma, uyum, ahenk, denge. Buraya odaklanmanız ve açılmanız gerekiyor. Ama o şekilde, ama bu şekilde. Ya aşırı özveriyi dengeleyeceksiniz, e, dengeli alışverişe yönel, yöneleceksiniz. Ya da dediğim gibi daha öncesinde merhametsiz ya da e, işte hoşgörüsüz, anlayışsız iseniz, Venüsyen bir oluşu tesis edemediyseniz ilişkilerinizde, buraya odaklanacaksınız. Denge gerekecek burada. Burası uyum, ahenk, denge.
E, dirençleriniz kısmında tut, bakın burada atılım zamanı kartını görüyoruz değil mi? Ama dirençleriniz kısmında bir atılım gerçekleştirmeye karşı direnç var burada. Tutku, cesaret, yaşama sevinci, yaşama gücü, bireysel ışık, bireysel karizmayla ben varım diyerek dış dünyaya açılış ya da bir ilişkide bazıları tutkulu bir oluşu tesis etmesi gerekiyor bakın. Bazılarınızın e, işte yani belki çok katı, çok tutkusuz, çok ıı, ışığı sönmüş bir duruşunuz var ilişkinin içerisinde. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Karşılıklı sohbet edemiyoruz ve bu kolektif bir açılım. Ee, yani o yüzden bir ilişkinin içinde mi böylesi yenilenmiş bir başlangıç aktive edilecek? Arınacaksınız, tazeleneceksiniz, yenileneceksiniz ve tutkunun ateşini yakacaksınız. Burada bir ilişkide sağlıklı paylaşım ve tutku enerjisi aktive olacak. Ya da dediğim gibi e, bir ilişkiden sonra bunların yapılması gerekiyor. Ve burada e, içsel sorumluluk seviyenizde zihnin içerisinde köşeye sıkışmış olduğunuz yanılsamasından özgürleşmeniz isteniyor. Ee, burada sıkıştım kaldım, olasılıksızım, seçeneksizim. İşte şimdi kimi bir ilişkinin içerisinde çözümsüz, çaresiz hissediyordur. Kimi de bir ilişkiden sonra genel olarak ilişkilerin içine açılma döngüsünde e, çaresiz ve köşeye sıkışmış hissediyordur. Olanaksızım, seçeneksizim, e, burada sıkıştım kaldım, bir daha hiç güzel bir ilişki tesis edemeyeceğim ya da bir daha hiç bu ilişkiyi yenileyemeyeceğim. İki türlü şekilde dediğim gibi nerede ne durduğunuza göre değişir. E, önemli olan burada sıkışmışlık illüzyonu var. Bunun parçalanması gerekecek. Çünkü size bu kart der ki bu bir yanılsama. Her zaman e, çare ve çözüm yaratabilirsin. Sıkışmış falan değilsin. O yüzden e, yani bunun bir özgüven eksikliğinden kaynaklanan bir zihinsel illüzyon olduğunu e, içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştireceksiniz. Algılamayı, bunun böyle olduğunu algılamak sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Dolayısıyla çözüme açılacaksınız. E, burada ne görüyoruz peki? Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Burada e, yani sağlıksız, sabotajcı, stratejik, e, sahtekar zihinle mücadele ediyorsunuz. Şimdi bazıları, bakın arkadaşlar, o kadar değişir ki kartların iki yüzlü olduğu için, o yüzden şahsi açılımlarda e, açılımı yapan, kanallık yapan kişi olarak seçenekleri sunarız. Karşıdaki birey seçeneklerden birini belirler ve açılım ona göre ilerler. E, ama burada öyle bir şansımız olmadığı için beraber değerlendirelim. Şimdi kimi çok sağlıksız bir e, yani alışverişin sağlıksız olmadığı bir ilişkinin içindedir. Artık daha sağlıklı alışverişlerin olduğu bir ilişkiye açılması gerekiyordur. Bu anlamda bir kapanış yapıp yeni bir başlangıç yapması gerekiyordur ama köşeye sıkışmış hissediyordur ve kendini oyalayıp duruyordur. Kiminin partneri sahtekar bir e, yapıyla yaklaşıyordur. Zaman hırsızı, enerji hırsızı bir yapıyla bir dediği bir dediğini tutmuyordur ya da e, eylemleriyle ağzından çıkanlar birbirini tutmuyordur. İtimat alanınızı sarsıyordur. Ama bunu bir türlü sükunet içerisinde kabul etmiyorsunuzdur. Burası çünkü bir partner enerjisinden de bahsediyor olabilir. O yüzden burada önemli olan şu. E, burada artık sizin için yenilenme döngüsü, yeniliklere açılma döngüsü ve bunu, bunu berrak bir görüş açısıyla perspektif geliştirerek algılamanız gerekecek. E, zihinsel anlamda yaratıcı fikirlere açılacaksınız, çözümlere açılacaksınız ve gerçeklerin üzerine kılıflar geçiren sahtekar zihinden özgürleşmeniz gerekecek. Çünkü burası sizi ister bir insan, ister bir zihin yapısı olsun, bir döngünün, bir sarmalın içine sıkıştırır. Bunu sükunet içerisinde kabul etmeniz isteniyor burada. Korkularınız bölümünde özgürleşememe korkusu var arkadaşlar. Yani bırakışlar, vazgeçişler, kurtuluş, kavrayış. Belki bu kavrayışı yaşayamamaktan bile korkuyor bazılarınız. Ya ben hiç bir şeyleri kavradıktan sonra e, güçlü bırakışlar, güçlü özgürlükten sonra kurtuluşu, yeni bir döngüye değişmiş, dönüşmüş olduğum, yeniden dirildiğim, daha adaletli, daha canlı, daha renkli, daha dengeli bir döngüye e, adım atamayacak mıyım, geçişimi yapamayacak mıyım gibi bir kaygı var burada. Buradaki adımları birer birer takip ettiğinizde bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz. Zaten bu kartın kendisi tek başına cevap mahiyetinde e, artık kavrayışlar yaşama zamanı sizin için. Zihinsin, e, sahtekar zihinle oyalanmak ya da köşeye sıkıştım hissiyatından ziyade. Burada yapmanız gereken en akıllıca eylem, zihinsel anlamda acı, acıya tutunuyorsunuz burada. Daha doğrusu acıyla, yani devamlı yaşadığınız acıyı, hüsranı, hezeyanı, sıkıntıyı, bir şeyleri, travmaları düşünüp duruyorsunuz burada. Şöyle acı çektim, böyle ihanete uğradım, böyle işte şu bu. Şimdi bir ilişkinin içindeyseniz de hizmet etmez. Bir ilişkiden çıkmanız gerekiyorsa da hizmet etmez. Bir ilişkiyi kurtaracaksanız da hizmet etmez. Çünkü e, yani devamlı Geçmişte yaşanmış bir takım başarısızlıkları, hayal kırıklıkları, pişmanlıkları düşünen bir zihin e zaten özgürleşemez. Zaten burada sıkışıp kalırsınız. Zaten oyalanırsınız. Yani hep böyle bir zincirleme ilerler çünkü bakın burada üçü görüyoruz, burada yediyi, burada sekizi görüyoruz. Hep böyle bir zihinle ilgili bir durum var değil mi? E, zihnin nasıl e, bir te- tekerleme tutturduğuna göre ona göre o tekerlemenin şeyi, titreşimi çoğalacak. E, o yüzden artık şimdi bazıları da bazıları zaten zaman her şeyi iyileştirir diyerek artık zihinsel olarak özgürleşmeyi seçecek ve bolluk berekete paylaşımı açılacak burada. Şimdi gerek bu bir ilişkiden çıkarak, gerek bir ilişkide yeni bir döngüyü aktive ederek, ben bilemem, siz bileceksiniz. Yüreğinizin sesini dinleyin. Burada e, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bakın hak ediş bilinci var burada arkadaşlar. Hak ediş bilinci. Güzellikleri ve mucizeleri deneyimlemeyi hak ediyorum. E, tutkulu, hevesli, coşkulu yaşama sevinci, yaşama gücüyle dolu, bireysel ışığıyla, parlak bir oluşla, ilişkide bana gelecek güzellikleri ve mucizeleri gördüğüm, bana geldiğini gördüğüm, e, deneyim alanı benim doğuştan gelen hakkımdır. Şimdi bakın burada biri görüyoruz yalnız değil mi? Buradan başlıyor. Burası üç. Önce bu başlangıç yapılacak. Sonra bu anlamda ışığınızı güçlü tutacaksınız. Işığınızı parlak tutacaksınız. Neşeli, coşkulu, hevesli olacaksınız ve itimat edeceksiniz güzelliklere ve mucizelere. O zaman zaten tebrikler, attığın adımların sonuçlarını görmeye başladın. Deneyim alanında olacaksınız. Burada zaten atılım zamanı deniyor. Ama öyle ama böyle. Ama bir ilişkinin içinde, ama bir ilişkiden özgürleşerek, ama bir ilişkiden çıktıktan hemen sonra bunların yapılması gerekecek. E, meselenin özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.